Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Kur'an-ı Kerim'de en çok geçen, en sık geçen kelimeyi çalışacağız. Tahmin edersiniz ki Kur'an-ı Kerim'de en sık geçen kelime, günlük hayatta da en çok kullanılan kelime. Yani dünyada en çok kullanılan Allah kelimesi Kur'an-ı Kerim'de de en sık geçiyor. İşte Allah kelimesi daha Besmele'nin ikinci kelimesi olarak karşımıza çıkıyor. Yahut hemen Elhamdülillah ayetinde yine ikinci kelime olarak. Bu Allah kelimesine dokunarak bunun geçtiği yerleri ve sayısını hemen görebiliriz. Böyle bir tablo çıkıyor. Hatırlayacaksınız, burada beyazlarda ve bu sayfalarda hiç yok. beşinci ve altıncı sayfalarda Allah kelimesi geçmiyormuş. Ama birinci cüzün diğer bütün sayfalarında var. dokuzuncu sayfada bir kere, on dokuzda ama on dördüncü sayfada sekiz kere. En sık geçtiği yerler mesela şurada on iki kere, bu yüz seksen sekizinci sayfada on altı kere. Bunlar en sık geçtiği yerler. Bazı yerlerde de ard arda uzun süre geçmediğini görüyorsunuz. Mesela şurada Kamer, Rahman ve Vaka sureleri ard arda üç surede Allah kelimesine rastlanmaz. Ama Allah kelimesi tabii ki olmadan olmaz, başka türlü geçiyor o surelerde. Mesela şu en sık geçen yere bakarsak bu, bu yerlerin e, maviye boyandığını, Allah kelimesinin renkli geçtiğini görüyorsunuz. Peki bu kelimenin başka türevleri var mı? Hayır, özel isim olduğu için sadece Allah. Bir tek türevi var, Allahümme. Bu Türkçe'ye tercüme edildiği gibi Allah'ım anlamına gelmiyor. Allah'a hitap etmenin bir yolu Kur'an dilinde. Diğer yolu Rab kelimesiyle hitap etmek, Rabbi ya da Rabbena şeklinde. Rabbim, Rabbimiz şeklinde hitap daha çoktur. Allahümme sadece beş yerde geçiyor. Bunların bir tanesini hatırlayacaksınız. Sübhane, Sübhaneke ile birlikte geçiyordu. Evet, şurada. Davahum fiha Subhanekallahümme. Oradaki duaları Subhanekallahümme şeklinde, bu eski derslerimizden birinin konusuydu. Allahümme kelimesi beş yerde geçiyormuş. Sadece bunları görmek istersek oraya tıklıyoruz ve görüyoruz. Peki neden mesela Rahman suresinde hiç Allah kelimesi geçmiyor?
Rahman suresine gider gidip bakalım. Çünkü orada Rahman kelimesi ve Rab kelimesi geçiyor. Ee, Rab kelimesi dursun ya da önce Rab kelimesinden bakalım. Evet, şurada Rabbüküma var. Ee, sağ tıklayarak Mucem'e gidince Rab kelimesinin de e, bine yakın geçtiğini, kullanıldığını görüyoruz. Mesela bu sayfalarda on dört ve on dört kere yine. Şu sayfaya gidersek Rab kelimesinin geçtiği yerleri yine maviyle işaretli görüyoruz. Fakat bize lazım olan Rahman kelimesiydi. Yine Rahman kelimesini sağ tıklayarak Mucem'e gidelim. Rahman kelimesinin geçtiği yerleri de burada görüyoruz. Ama bu Rahime kökünden, Ra, Ha, Mim kökünden türetilen kelimelerin üç yüz otuz dokuz kere geçtiğini söylüyor. Peki Rahman nerede? Listeye basınca görüyoruz. on iki tanesi Erham, dört tanesi Erham, yüz on dört tanesi Rahme, yirmi sekiz tanesi Rahime, yüz on altı tanesi Rahim ve işte Rahman. Buna tıklarsak elli yedi kere Rahman geçtiğini görüyoruz. Ve onların geçtiği yerler. Mesela Meryem suresindeki şu sayfada Rahman kelimesi çok sıklıkla kullanılmış. Vesselam.